Abi şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Abi kıymalı, kaşarlı, kuşbaşılı pide yapıyoruz.
Hı? Kıymalı, kaşarlı, kuşbaşılı.
Aynen öyle abi.
Vay maşallah.
Kıymalı, kaşarlı, kuşbaşılı pide yapıyoruz. Yeter İsmail abi.
Tamam abi, yeter bu kadar.
Abi şimdi bunu buraya aldık.
Aldık.
Abi şöyle kıymamızı aldık.
Evet.
Şuraya kıyma abi.
Tamam.
Şu şekilde.
Hı-hı. Sıra kaşarda abi.
Abi sıra kaşarda. Ne kadar koyayım?
Ya Allah. Bol koy abi. Elin korkak olmasın. Hı.
Şöyle biraz daha.
Evet.
Şöyle İsmail abi.
Çok güzel.
Ama kuşbaşına yer kalmadı abi bu sefer.
Kaldı işte.
Kuşbaşı da bol koyalım abi. Azar azar olur mu hepsinden? Şöyle kuşbaşımız.
Çok güzel.
İşte bu bizim abi karışık pidemiz.
Vay maşallah.
Telefon numaramızı arayarak eve karışık pide istiyorum diyerek sipariş verebilir müşterilerimiz.
Telefon numaranı.
0322 247 00 00. Nasıl numara?
Harika.
Abi burada da sucuk getirmişim. Şuraya bir tane, buraya bir tane, buraya bir tane, bir tanesi de sana.
Tamam. Sen yine de kaşarını oraya koy, ben yerim burada.
Bunu da buraya koyayım. <laughs> Şimdi kapatacağız, fırına süreceğiz.
Ya Allah.
Dikkat ustam, emek verdim ona.
Aha.
Allah Allah.
Hadi gönderelim.
Hadi gönderelim İsmail abi. Allah Allah.
Vay maşallah, vay maşallah.
Şimdi tereyağı gezdiriyoruz abi üstüne. Alican ustamız tereyağı gezdiriyor.
Allah Allah. Çok güzel görünüyor ya.
Yeme de yanında İsmail abi işte.
Çıkaralım abi bunu.
Ben de tabağımı alıp geliyorum Alican ustam. Bıçağımızı alabilir miyiz?
Geç. Tabii. Evet.
Nasıl abi?
Çok güzel görünüyor.
Bunu yesek doyarız aslında, biliyor musun?
Evet. Bunlar kıymalı olan.
Aynen abi. Burası da kıymalı kaşarlı.
Allah Allah.
Kaşarlı sucuklu abi.
Bunu da aldık.
Tabağa sığmayacak.
Sar sar.
Ben sığdırırım. Kaşarlı sucuklu abi.
Sünüyor.
Görüyor musun?
Gördüm gördüm. Bunu da koyduk.
Abi kuşbaşı.
Ne? Hı. Sucuğu ne yaptın?
Abi işte. <laughs> Candan çok hangisinden çekti?
Bunu da koyduk.
Hı?
Hepsi çok güzel görünüyor.
Vallahi hepsi çok güzel gözüküyor. Ne diyoruz abi?
Ne diyoruz?
Ustadan lezzet, gönülden hizmet.
Gönülden.
Hepinizi Hasan Usta Kebap Kurttepe Şubesi'ne eşsiz lezzetleri denemeye bekliyoruz. Yiyeceğim bir tane.
Hadi ye.